Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Sizlere bugün içli köfte yapacağım ama patatesli çok güzel bir tarif vermek istiyorum. Öncelikle iç hazırlığını yapayım. Elimde olan kıymamı tavama koydum. 2 kaşık da tereyağı ilave edip güzelce kavuruyorum. 2 adet kuru soğanımı orta boy, onu da doğradım. Kenarda bekliyor. Birazcık mühürledikten sonra kıymamı, soğanımı da üzerine ekleyeceğim. Buzlukta çıktığı için iyice hemen kalıplaşıyor. Bu şekilde ezerek tane tane kalmasını sağlayacağım. Eğer denemediyseniz patatesli deneyin. Çok iştah açıcı bir köfte oluyor. Kavrulduktan sonra soğanımı ekleme yapıyorum. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Ama ben sadece pul biberi, kimyon, reyhan ve tuz karışımını içine aktaracağım. Biraz da baharatı çevirip altını kapatacağım.
Alo.
Öncelikle iç hazırlığını yapmamız lazım ki iyice soğuması lazım patatesin.
Samsun'a bakıyor musun? Samsun'un aradaki bakıyor musun?
Yoksa içli köfte yapılmaz, dağılır. Önce yapıp soğutacağız ki bir kenarda soğusun. Daha sonra hamurunu hazırlayalım. Bir tutam da maydanozumu koydum içerisine.
Ya telefon kanepenin üstünde dur yerde. Cep telefonu ölç bakayım. Cep telefonunu kapatmadan
Ve şimdi altını kapatıyorum. Haşlamış olduğum 5-6 adet patatesimi bir aparatla, güzel patates ezici aparatımdan ezmeye çalışıyorum.
Buradaki adamlar sırayla gidiyor.
Tek elle zor olduğu için şimdi kapatıp kameramı güzelce iki elle patateslerimi ezeceğim.
O zaman çok yüksek anne zaman. Anne sen şimdi mutfağa git ben
Ezdiğim patateslerin üzerine hazırlamış olduğum harcımı, kıymalı, soslu, soğanlı harcımı patateslerime karıştırarak güzelce soğumaya bırakacağım.
orasını sarıya boyadım hatta. Ha, tamam ondan içti. Ondan mı? Anne benim acele etme. O sarı olan Anne dur, lafımı tamamlayayım, acele etme ya. Bu sarıya boyadığın haptan bir tane çıkar iç.
Ve şimdi hamurunu hazırlayalım.
Eczaneyi aradım. Ya, eczane bulamadım.
He, onu ararsan bu söyler, doğru.
2 su bardağı dolusu ince bulgurumu, köftelik bulgurumu yoğurma kabımın içerisine alıyorum.
İyi günler. Ya dün sizden ilaç almıştım. İğne de yaptırmıştım şimdi Sağlık Ocağı'na da. Odaki iğnemi hemşirede unutmuştum. Numarayı bulamadım.
Bunun da 20 adete yakın köfte çıkıyor.
Alabilir miyim sizden?
Siz eğer daha az yapmak istiyorsanız
Sağlık Ocağı numarasını bilmiyor musun? Allah Allah.
daha azaltabilirsiniz. Ben birazcık arttırayım dedim.
Evet, evet.
2,5 bardak
Mehmet Abdullah.
köftelik bulgurumu koydum. Bir kaşık tuzumu, çok az bir salça, kimyon ve birkaç damla da limon suyumu damlatıyorum. Bir yumurtayı da kırdıktan sonra karıştırıp soğuk su ilave edeceğiz. Hiç sıcak suyla yapmıyorum. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz.
Sağlık Ocağı telefonu yok biliyorsunuz.
Doğru, telefon yok ortalıkta.
2 bardak suyumu da koydum.
Herkesin cep telefonu var. Öyle.
Ve bunu güzel bir şekilde yoğuracağım şimdi. Öncelikle unu katmadan önce bulgurunu güzelce yoğuralım. Tuzu az oldu. Biraz daha atmış oldum. 1,5 kaşık kadar tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Bulgurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Ne kadar çok yoğurursak köftemiz dağılmaz, daha güzel olur. Önemli olan bulgurunun, yani köftenin bulgur harcını güzel yapmak. Bu harcımın içerisine yoğurduktan sonra 1,5 su bardağı dolusu un ilave ediyorum. Bir bardağını koydum. Yarım bardak da birazdan bakacağım, ekleyeceğim. Yan tarafa aldığım bir bardak suyumu yavaş yavaş damlatarak hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Önce bir deniyorum. Bakalım oldu mu diye. Çatlama oluşuyorsa biraz daha yoğurup az bir un katacağım. Ama unu çok güzel oldu. Dediğim gibi 1,5 bardak un koydum. Yani 2,5 bardak bulgurun içerisine 1,5 bardak un koydum. Ve artık yapmaya başlıyoruz. Güzelce köftelerimizi bu şekilde. Ben baş parmağımı içerisine koyarak öyle yapıyorum. Herkes farklı açıyor ama ben öyle açıyorum. Ağzını büzdürerek kapatıp ve sıkarak avucumuzda önce hamurun içinin iyice içe değmesi lazım ki çatlamasın. Boş bırakmayın. Böyle sıkıştırarak yapın ve daha sonra düzeltip tepsimizin içerisine koyalım.
Baş parmağımı koyup öbür dört parmağımı kenarından yavaş yavaş aşağıdan yukarıya doğru bastırarak açmaya çalışıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Yapamam demeyin, yapılır. Çok kolay. Buraya kadar videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Abone değilseniz, ilk kez benim kanalımı görüyorsanız lütfen abone de olun bana. Çünkü sizlerin sayesinde emeğimin karşılığını bu şekilde almış olacağım. Köftelerimi böylelikle tamamlayacağım hepsini. Patatesli gerçekten çok güzel oluyor. Ve artık tamamladıktan sonra diğer tepsime de doldurdum. Haşlamaya geçelim artık. Tenceremin içerisine suyunu aldım. Bir tatlı kaşığı limon suyu ve biraz tuz koyduktan sonra köftelerimi içerisine atıp haşlayacağım. 5 dakika kadar haşlanırsa köfteler pişmiş demektir. Yan tarafta tereyağımı kavuracağım. Güzel bir sos hazırlamam lazım üzerine. Bir adet sarımsak ve bir tatlı kaşığı da biber salçamı güzelce yağımın içerisine koydum. Sarımsağımı da ezdim. Bu sosu koymadan köfte yedik demeyin. Şimdi kapatıyorum yağımızın altını ve köftelerimiz artık kaynamıştır. Hemen çıkartıp servis tabağımın içerisine alıyorum. 6 tanesini pişirdik. Gördüğünüz gibi hiçbir dağılma olmuyor. Çok güzel.
Tek elinle çektiğim için kamerayı çok oynatmışım. Kusura bakmayın. Yağımızı da böyle üzerine döktük. Mis gibi oldu. Beni izlediğiniz için sizlere kocaman teşekkürler. Hoşça kalın, benimle kalın.